Beyefendi bir şey... Allah belanı vermesin ya.
Lan ne oluyor her seferinde ya?
Ya beyefendi buraya mühür basmamışsınız.
Ya kardeşim gibi şeyleri ben mi bastım gel bas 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 diye. Düzgün basacak çok olacak ha.
Ya artık kim basacaksa bassın ya.
Ya kime bastıracaksan bas.
Allah Allah, önümüze gelene bastıracak mı?
E ne olacak yani bastırsan?
Alışalım sonra buralardan mı dolaşacak?
E ne olacak yani?
Ya alışır da bırakamazsa? Vallahi!
Ne oluyor lan?
Vicdansızsın. Şunu düzgün çek ya, düzgün çek ya.
Lan sen de her seferinde. Al şu kağıdı. Bak almışken şunu da al. Lan almışken şunu da al lan.
Ha bu müesseseden mi?
Aynen o müessesede. Bak şimdi. Bak bunu da al. Tut şunu da. Ha, bunu nereye götüreceğini biliyor musun?
Artık tecrübe sahibi olduk beyefendi.
Nereye götüreceğim?
Bu kronoloji. Allah kabul etsin abla.
Ne istiyorsunuz be? Niçin devamlı beni rahatsız edip duruyorsunuz? Görüyorsunuz ki ben burada sakince hastalarıyla ilgilenen bir insanım. Keyif mi çatıyorum be adam? Çay mı içiyorum? Ne? Konuşsana be! Ha? Konuş be adam, dilini mi yutuyorsun? Konuşsana be! Ha? Ha? Aa!
Vallahi
Konuşmuyorum be adam!
hanımefendi buraya mühür basmamışsınız.
Ne mühürü?
Hazreti Süleyman mühürü.
Şuna doğru dürüst mühürlesene, şöyle şöyle yapıp duruyorsun adama.
Sesi kısıldı hanımefendi.